Tamam onlar.
Değerli okurlarımız, bugün e, Gaziköy'e misafirlerimiz var. Az sonra Kozan Bilgi nokta net'e geçeceğiz.
Aa, sizinle fotoğraf çekmek istiyorlar.
E, Karadağ, Berane ile Karaisalı kardeş şehir oldular. Şu an e, Gaziköy'de misafirlerimiz. Evet, misafirlerimizden birine ekranlarımızı döndürüyoruz. Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sizi tanıyalım önce.
Aa, hayır, tanı- beni tanımıyorsunuz. <laughs>
Ee,
Aa, tamam. Benim ismim Edina Gredic. Çukurova Üniversitesi'de öğrencisiyim.
evet.
Karadağ'da geliyorum.
Evet.
Ee, Çukurova Üniversitesi Türk Dili ve Edebiyat okuyorum. Şu anda sizin için tercümanlık yapacağım.
Karaisalı ile kardeş şehir ilan edildiniz. Kardeş şehir oldunuz.
Evet.
Duygularınızı alalım. Ee, nasıl, güzel mi?
Aa,
Gezdiniz, gördünüz?
Evet, eee, biz zaten bizim misafirlerimiz üç gündür burada kalıyorlar.
Evet.
Eee, biz üç gün boyunca Adana'da gezdik, eee, Karaisalı'ya gittik, Tavan Köprüsü'ne gittik. Eee, me- bizim misafirlerimiz çok memnun kaldılar. Çok şeref verdiniz onlara. Hepinize çok teşekkür ederim. Ve evet, bugün e, Yumurtalığa, bugün başka diğer Adana'nın diğer tarafında geziye gideceğiz.
Biz teşekkür ederiz. Evet.
Eee, bugünden beri gerçekten bizim misafirlerimiz çok memnun.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Ee, bu ara gerçi misafirlerimiz de dağıldı ama onları da bize bir tanıtabilir misiniz diyecektim.
Aa, tabii ki tanıtabilirim.
Evet, kimler geziye katılan arkadaşlarımız?
E, tabii ki. Aa, bizim misafirlerimiz e, bizim Berane, Karadağlı Berane Büyükşehir Bele- Başkan Belediyesi'ne, aa, bizim e, Uluslararası Bakanlığı delegasyon, aa, Rade Bey, aa, Miroslav Bey tabii ki de. Bir de e, diğer beyler, diğer beyler tabii ki de bugün biraz e, buradaki köy insanlarla biraz oyun oynamak istediler.
Evet.
Onlar da bakan, bakan Uluslararası Bakanlığı'ndan gelen. Bir de iki iş adamlarımız var Berane'den gelen.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz. Tekrar hoş geldiniz.
Rica ederim. Hoş bulduk.